Merhaba sevgili dostlar. Merhabalar. Bugün çok özel bir dostum, bir konuğum var. Sizlerle beraber tanıştırmak, buluşturmak isterim. Zaten hepiniz tanıyorsunuz. Kehanet astroloğu Vedat Delek. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Seninle bizim her sene muhakkak Önce Vatan Gazetesi'nde yılda iki kere röportaj yaparız ve çok da
Aynen. Şimdi ben onu söyleyecektim, evet. Çünkü sen sürekli kitap yazan bir astrologsun maşallah. Çok üretkensin. Önce Vatan Gazetemizde de sürekli bunların röportajlarını yaparız. Sana da uğurlu geldiğini söylersin. Az kitap yayın evinden çıkartıyorsun. İyilik yap, iyilik bul, şükret olsun, niyet ettim, en son çıkan kitabın. Göz söylemiyor muyum? <laughs>
süper. Bak ben unuttum onu yanıma almaya ama sevgili arkadaşım unutmamış. İşte yayıncılık ve medya kafası böyle bir şey.
Tabii ki. Teşekkür ederim. Çünkü zaten uğurlu geliyor. O kadar güzel yazmışsın ki kitabı da maşallah her şey böyle hap gibi. Başucu niteliğinde ne zaman ne yapmamız gerektiği, bütün özel günler, tutulmalar hepsi var. Herkese de almadıysa tavsiye ediyorum gerçekten. Biz seninle böyle röportajlarımıza işte hep devam ettik. Yıllara uzanan dostluğumuz var. Aynı zamanda çok güzel televizyon programları yapıyorsun.
Aynen.
YouTube'dan, Instagram'dan güzel canlı yayınlar yapıyorsun. Takipçin de çok fazla maşallah. Okurların da aynı şekilde. Senin en çok sevdiğim yönlerinden birisi de sosyal sorumluluk projelerine çok önem vermen. Bu Down sendromu çocuklarla da beni sen tanıştırmıştın Şişli'de. Ben de çıkarttım Papatyanın Yaprakları kitabının gelirlerini onlara vermiştim. Beraber etkinlikler yapmıştık. Teşekkür ederim vesilede olduğun için. Kalplerimiz bir, frekanslarımız aynı zaten. Bunları çok seviyorum gerçekten. Ve şu anda çok özel zamanlardan geçiyoruz. <laughs>
Evet, Haziran ayı biraz astrolojik olarak gündem fazlasıyla hareketli. Çünkü 29 Mayıs'ta bir Merkür Retrosu ve 10 Haziran'da da İkizler Burcu'nda yaşanacak olan Merkür Retrolu bir güneş tutulması söz konusu.
Zaten 26 Mayıs'ta kanlı ay tutulması oldu. Herkes nasıl etkilendi, sen neler yapmamız gerektiğini, nasıl tedbirler almamız gerektiğini de anlatıyorsun. Bu arada senin keyiflerin de nasıl, iyi mi? Saçın çok güzel olmuş, yakışmış. Güle güle kutlu.
Çok teşekkürler. Ben de yükselen burcu yay olan biri olarak her kitabımda bunu söylüyorum.
<laughs>
Her yıl imaj değiştirmesi gereken burçlar. Bu sene ikizler ve yay burçları, özellikle yükselen olanlar bir imaj değişikliğine giderse tutulmadan önce, tutulmadan sonra tutulma enerjilerini böyle daha haritayı çalıştırmak diyorum ben buna sevgili Funda.
Bu çok önemli.
Yani
Astrolojiyi o yüzden çok seviyorum.
evet, hani ben danışmanlıklarımda da bunu her zaman yapıyorum. Evet, danışmanlık yapıyoruz ama o enerji akımını, o enerjiyi nasıl daha oluruna, daha pozitife çevirebiliriz? Astroloji hayatımızda bunun için var.
Aynen.
O yüzden yükselen burcu yay ve ikizler olanlar lütfen değiştirmedilerse imajlarını değiştirsinler.
İşte.
Çünkü bu güneş tutulması da yine ikizler burcunda olacağı için orada bunu yapmak gerekiyor.
Ufak bir değişiklik değil mi?
Merkür.
Öyle büyük bir değişiklik değil yani.
Ya bak mesela benim şurada bir kuyruğum var. Tak diye bunu kestim.
Evet, evet.
Yani hani ne dedin?
Çok
Aa, saçını kesmişsin.
hemen.
İnsanlara bu etkiyi vermek lazım.
Aynen.
İstersen saçını boyayabilirsin, istersen modelini değiştirebilirsin.
Renk. Aynen.
Erkekler sakal bırakabilir, küpe takabilir, sakalları varsa sakallarını kesebilir.
Tabii. Bir değişiklik o.
Bu şekilde evet, bir değişiklik yapmaları gerekiyor.
Hı hı.
Şart.
Aynen öyle. Bu kanlı ay tutulması hepimizi çok etkiledi. Birazcık ondan bahsedip sonra da önümüze bakalım. 10 Haziran'a nasıl hazırlanalım? Ne diyorsun?
Ya evet, şimdi tutulmalar bizim hayatımızı son derece etkileyen önemli gökyüzü olayları. Bir tutulmayla ana rahimine düştük, bir tutulmayla da bu dünyadan göçüp gideceğiz. Kadersel olayları fazlası.
Önemli olan o iz. <chuckles>
Evet, yani tutulmalar bu kadar önemli. Bizim hayatımızda evlilik, boşanma, çocuk, bir işe girme, bir işe işten çıkma hep iz bırakan kadersel olayları tetikliyor. Çünkü çok güçlü gökyüzü hareketleri.
Evet.
Şimdi önümüzdeki, yani geçtiğimiz 26 Mayıs'taki Yay burcunda yaşanan tutulmaya geri dönersek, evet, sert bir tutulmaydı. Jüpiter karesi Güneş'le beraber zorlanabileceğimiz bir takım konuları gündeme getirdi. Orada Merkür düz harekette gibi gözükse de esasında ghost, hayalet dediğimiz bir durumdaydı. Yani sinsi çalışıyordu, farklı çalışıyordu.
Evet.
O yüzden burada biraz dünyaya olabilecek etkilerine baktığımızda iyilerden konuşalım. Burada özellikle bitkisel ilaçlar, bitkilerden elde edilebilecek ilaçlarla ilgili yeni gelişmeler olacak hayatımızda.
Covid'e karşı peki.
İlaçlarla ilgili, evet, özellikle Covid'le alakalı. Hani bu beni son derece mutlu eden bir gelişme.
Kesinlikle.
Ve senin de haberini yaptığın çok özel bir haber vardı. Sevgili Oğuzhan Ceyhan'ın mimoza çiçeği ile ilgili yaptığı.
Rehberli Çok güzel bir tespit. Oğuzhan Ceyhan Hoca'nın öğrencisi olmaktan her zaman gurur duyduğunda söylersin. Ben de kitabımı verdim röportajına zaten.
Her zaman.
Çok değerli bir insan. Ne kadar güzel bir buluş. Hani bunun üzerine yürüsünler mesela. Belki buradan bir bitkisel ilaç çıkabilir. Çok da faydalı olur.
Vallahi senin yaptığın haberi birçok devlet büyüklerimize tagleyerek yolladım. Biz görevimizi yaptık.
Aynen öyle.
Bundan sonraki durum bu araştırmaları yapan bilim adamları, işte tıpla uğraşan, hani bununla kim ilgileniyorsa onların görevi.
Evet. İnşallah şifa olur.
İnşallah. Şimdi benim hocamın bir farkı var. Hocam astroloji, yani gezegenleri takip ederken doğayı, evreni, evrenin hareketlerini ve eş zamanlılıklarını çok fazlasıyla takip eden ve bunu da bize aşılayan ve öğreten bir adam. Evet.
Evet, aynen öyle, doğru.
O yüzden burada onun yaptığı o tespit son derece önemli. Umarım hayırlı ve uğurlu olur.
İnşallah.
Bununla ilgili bir gelişme söz konusu olur. Evet, hayatımızda evet hepimiz, çünkü bu hepimizin hayrına olacak olan bir
Hepimiz seviniriz inşallah. Hepimiz aynı gemideyiz. <chuckles>
şey. Biraz tabii ki bu anlamda bizi sevindirecek olan bir takım gelişmeler söz konusu olacaktır. Önümüzdeki süreçteki 19 derecedeki İkizler Burcu'nda yer alan tutulma da Merkür Retrosu'yla olan bir tutulma.
Evet, evet, evet. İkizler.
Bizim burada yarım kalmış işlerimizi tamamlamamız için bize birçok fırsatlar verecek. Ama
Güzel ama.
özellikle şuna çok önem vermesi gerekiyor. Yengeç, Oğlak, Koç ve Terazi burçları için biraz problemli ve sorunlu olabilecek olan bir tutulma. Aynı zamanda tabii ki Yaylar ve İkizler Burcu için de zorlanılması gereken, zorlanılabilecek bir tutulma. Neden bu özellikle Oğlak ve Yengeç Burcu üzerinde duruyorum? Çünkü bizim çok böyle hoşlanmadığımız, kontrolsüz güç dediğimiz ve problemler yaratan Plüto gezegeni Mars'la karşılıklı. Yani bak böyle Funda, karşı karşıyalar.
Fena.
Güçlü olan Plüto Mars'a büyük bir baskıyla hayatımızda çok ciddi problemlere ve olaylara sebebiyet olacak.
Mars savaşan gezegen zaten.
Özellikle evet, aileler arasında çatışma, aileler arasında çatışma ama bu cinayetle sonlanabilecek bir takım çatışmalar ve problemler olabilir. Bununla beraber son derece 2 haftadır, hatta 3 haftadır Türkiye gündeminde olan bir takım güçler ile güçlerin karşı karşıya gelip çatışmaları, büyük gruplar, küçük grupların birbirine girmesi ve hani silahlı çatışmalara gidebilecek sonuçlar doğurabilir.
<unintelligible>
Bununla beraber esasında bu tutulma bize yarım kalmış, tamamlanmamış ne kadar işimiz varsa bunları bir şekilde halletmemiz için bize fırsatlar verecek. Bu fırsatları umarım iyi kullanırız. Böyle uzak ara, uzak ara böyle Jüpiter'in Yengeç Burcu'ndaki o tatlı minnoş ise uzak ara tatlı bir selamı daha umarım evet, bizi ferahlatacaktır diyeceğim ama yani şu an harita önümde.
Var. Vallahi iyi olur, ihtiyacımız var.
Hani ben böyle iyiliklerle, güzelliklerle daha tatlı, olumlu bir şekilde konuşayım ki pozitif bir video olsun.
Söylemek istiyorsun. Çok mümkün değil sen. Tamam. İnşallah. Ağzın her zaman tatlı dilli konuşursun sen zaten.
Pozitif. Ya şimdi ben her hafta biliyorsun bir program yapıyorum pazar günleri. Şimdi orada olacakları, yani şimdi haritaya bakıyorsun, hani iyi bir şey ne söyleyebilirimin yanında gerçekleri de konuşmamız gerekiyor.
Tabii ki, tabii ki. Görüp de söylememek olur mu? O da bir vebal sonuçta.
Aynen. Hem vebal hem de şimdi benim aldığım eğitim kehanet. Ben bunları görüp söylemek zorundayım. Önlemimizi alacağız.
Evet, önemli olan o. Yağmur yağacak, şemsiyeni al mesela işte.
Önlemimizi. Aynen öyle, aynen öyle. Senin de aynı zamanda minik minik ufak ufak astroloji eğitimlerin var ki senin de yapman gerekiyor.
Bak, biliyorum arkada. <chuckles>
Çünkü haritan bu anlamda son derece vaat ediyor.
Sağ ol.
Herhalde bir iki yıl sonra seni de aramızda hem medyacı kimliğin hem de astrolog kimliğinle inşallah göreceğiz.
Mutlu olurum. Çok zevk alırım inşallah. Yeteneklerimi bu alanda kullanayım <chuckles> enerjiden ziyade.
Evet. Ve bununla beraber bu 26 Mayıs'taki ay tutulması esasında bizim Ocak ayında yaşadığımız tutulmanın bir tetiklenmesiydi. Yani şimdi tutulmalar zaten, yani tutulma zaten büyük bir enerji ve bu büyük enerjiyi başka bir gezegen geçen sene olan tutulmayı tetikleyerek o etkiyi daha fazla çift olarak tetiklediği için biraz böyle sarsıcı veya daha hareketli veya daha dan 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 şekilde yaşıyoruz. Ne yazık ki gökyüzü bizim farkına varmamız, iyi bir insan olmamız, kemale, kamile ermemiz için bizleri dövmeye devam edecek.
İnsan olmamız.
Tutulmalar, ne ilk tutulmamızı yaşıyoruz ne de son tutulmamızı yaşıyoruz. Ana rahiminden beri tutulmalarla yüz yüzeyiz. O yüzden tutulmalardan korkmak yerine benim mesela YouTube kanalımda videolar var. Tutulmalardan nasıl korunuruz diye. Orada çalışmalardan bahsediyorum.
Evet.
O çalışmaları yapabilirler. En azından enerjiyi biraz hafifletebilirler.
Falan yapıyorsun, rahatlar zaten.
Ama evet, ama bizim bu kadersel etkiden kaçmamızın imkanı yok.
Hı. Yaşanması gerekenler yaşanıyor.
Yok.
Yani evren öğrenene kadar kafana vura vura öğretiyor.
Yaşanması gerek.
Ne zaman dersini alırsan. Ama senin iyiliğin için sonuçta.
Alıyor muyuz sence?
<chuckles>
Alıyor muyuz sence?
Ufak ufak sanki alıyoruz. Yetmedi daha. <chuckles> Ne yapacağız?
Bakıyorum çünkü ben çok bir sosyal biri olmasam da sosyal medyada çok aktif biri olarak o yapılan yorumlar, başkalarına yapılan yorumlar, yaşanan olaylar, yani biz geçen sene bugünlerde evimizden çıkamıyorduk popomuzun korkusundan dolayı.
İnsan. Değişen bir şey. Tabii, şükür. Tabii tabii.
Düşünsene, kafamızı uzatamıyorduk.
Aynen öyle.
Onları çabuk unuttuk. Kötülük yine tam gaz. Siz kötü olmaya devam ettikçe hayat da size kötü olmaya devam edecek.
Şikayet etmenin bir anlamı yok ki. Olanı kabul etmek lazım.
Tabii.
Nasıl değerlendireceğim? Nasıl fırsata çevireceğim? Nasıl pozitif olabilirim? Faydalı olabilirim? O anlamda sen de bunu çok güzel yapıyorsun gerçekten.
Büyümek. Hayat bizim büyümemizi istiyor. Sadece yaş olarak değil, beden olarak değil, ruh olarak.
Tabii. Ruh olarak.
Sen ruhu ne kadar besler ve büyütürsen, hayatta ne kadar sert olaylar olursa olsun seni es geçer. Hep bunu söylüyorum. İyilik yap, iyilik bul.
Aynen.
İyiler her zaman görünüşte kazanamıyor gibi olsa da iyiler her zaman kazanır, kazanmaya da devam edecek.
Kazanır. Kesinlikle. Aynen öyle. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Çocuklarıma da hep bunu öğretirim. İyilik yapan kazanır diye. Zaten bu dünyaya gelme amacımız o değil mi?
İyilik yapan kazanır.
Öğrenmek.
Tabii.
Tekrar.
Hayatı güzelleştirmek, hayatın bize sunduğu o muhteşem nimetleri en güzel şekilde kullanmak, beslenmek, yemek, içmek.
Evet. Kesinlikle.
Tabii ki günaha girmeden, tabii ki bunları hoyratça kullanmadan.
Aynen.
Bak Fundacığım, Yüce Yaradan o kadar zengin ki. Onun serveti sana da vermekle, bana da vermekle, diğerine de vermekle tükenmez.
Şükürler olsun. Aynen. Sonsuz.
Tükenmez. Tükenmeyecek. O yüzden kimsenin işinde, aşında, parasında, mutluluğunda gözünüz olmasın.
Tükenmez bir kaynak. Hiç gerek yok.
Bu bir hak ediş.
Aynen.
Bunu hak eden ne yaşıyorsa yaşayacaktır. O yüzden burada kendi adımıza nasıl bir hayat sistemini kurup kendi hayatımızı nasıl düzene sokabilirizle olabilir. Şimdi sen bir gazeteci kimliğin var. Bunu da çok güzel yapıyorsun. Şimdi ben Funda çok iyi gazeteci, bundan nasıl faydalanırımı düşünmem lazım. Yoksa Funda çok iyi gazeteci, bak onların bunları var. İçim içimi yiyerek kemirmeyi mi? Valla akıllı olan başkalarının yeteneklerini, başkalarının sepetinde olanları
Aynen öyle. Birleştirelim.
aynen, aynen.
Hep beraber faydalanalım. Hepimizin her şeyi zaten. Hepimiz biriz zaten. Çok güzel şeyler söylüyorsun. Çok da doğru söylüyorsun. Hasetlikle bir yere varılmaz zaten. Kalbi güzel olana güzel şeyler geliyor. Bu tutulmaların etkisi de 6 ay sürüyor değil mi? Uzun vadeli yani. Öyle değil.
6-6,5 ay sürüyor ama şunu da hemen belirtmek isterim. Bir tutulma 3 Dakika eğer devam ediyorsa 3 yıl, 4,5 dakikaysa 4,5 yıl gibi bir sürede bunun etkileri devam eder.
Hı. Hı. Al.
Biz şöyle bir şey zannediyoruz, tutulma oldu bitti. Hayır, tutulma o anda yaşandı ve gezegenlerin hareketleriyle belli dönemlerde yaptığı açılarla yaptığı, biz açılar dediğimiz şey esasında gezegenlerin birbirleriyle olumlu ya da olumsuz kontakları.
Değil.
O olumlu ya da olumsuz kontaklarla beraber dünyada ve özel kişisel haritamızdaki etkilerini yaşayıp bitiyoruz.
Aynen.
Yani tutulma yaşandı, bitti, gitti değil. Bak, 2020'de yaşanan tutulmanın tetiklenmesini 2021 Mayıs ayında yaşıyoruz.
Etkileri geliyor. Çok uzun.
Düşün, yaşıyoruz.
Etkisi bayağı.
Ve o yani devamlı, esasında gökyüzü devamlı bir şeyleri tetikliyor Funda, durduruyor.
Hareket halinde zaten. Aynen.
Hareket halinde.
Tabii. Ve dersten böyle burçlara da etkileri nasıl, bu güneş tutulmasının neler yapılabilir, öyle minik minik bahsedelim mi?
Hareket halinde. Hadi hemen şöyle ama şöyle rıp diye geçelim.
Tamam.
Şimdi burada bu tutulmada özellikle 10 Haziran'daki tutulmada dikkat etmesi gereken burç, hemen bunu söyledim. İkizler, yay, yengeç, efendime söyleyeyim oğlak, balık ve başaklar.
Hı hı.
Zorlanacak olan burçlar kategorisindeler. Onu söyleyeyim. Bu saydığım burçlar hayatlarında sağlıklarını, hayatlarındaki krizlere son derece dikkat etmek zorundalar.
Neler yapabilirler?
Bu tutulma, evet, bu tutulmada böyle hani olumlu etkiyi alabilecek burçlarda Koç burcu evet fazlasıyla bundan faydalanabilir. Bununla beraber boğalar parasal anlamda bir tık elleri rahatlayacak ama bir yerden gelecek, bir yerden gidecek. Sevgili ikizler zaten kadersel bir değişimde, sevgili yengeçler son derece özellikle son 10 gününde doğmuş olanlar çok dikkatli olmak zorundalar. Hayatlarında sert olaylar söz konusu olabilir. Sevgili yengeçler, onlara da bir uyarı yaptık ama sevgili yengeçlerin son 10 gününde doğan, özellikle son 5 gününde doğanlar burada biraz sert yaşarken yengecin son ilk 10 gününde doğanlar da parasal ve şansal açıdan da bir tık o Venüs'ün vereceği etkiyle şanslarını kullanabilirler. Aslanlar olumlu olarak etkilenebilecekler ama bir Satürn karşıtlığı yaşıyorlar. Esasında burada bu alma verme dengesinde ne yapmak lazım? Çok fazla beklenti içinde olmadan bu sene içinde yaşadığınız o zorlukların hani böyle bir can suyunu iyi değerlendirmek gerekiyor. Sevgili Başaklar son derece dikkatli olmak zorundalar.
Hayatlarında bir takım karışıklıklar ve problemler söz konusu olacaktır. Sevgili teraziler buradan olumlu olarak faydalanacak olan burç grubunda gelecek olan bu hayatlarındaki olumlu enerjiyi iyi kullanmaları gerekir. Ama şunu unutmayalım. Merkür Retro hepimizin bir akıl tutulması söz konusu. Burada yarım kalmış ne kadar iş varsa bunları şey yapmamız lazım. Halletmemiz gerekiyor. Tamam mı? Sevgili neye geldik?
Başak.
Yay. Yok kız.
Terazi, terazi.
Akrepler. Teraziyi söyledim.
Akrep.
Akrepler. Aa, kafa gitti. Bak Merkür Retro'da yayın yapıyorum.
Ben, ayol ben.
Yani sevgili akrepler, sizin de tabii ki dikkatli olmanız gerekiyor ama parasal konuda size bir takım şanslar ve fırsatlar muhakkak gelecektir. Bunu iyi değerlendirmenizi isterim. Sevgili yaylar, kadersel döngünüz devam ediyor. Yükselen teraziler ve yaylar lütfen imaj değiştirin. Yoksa sağlığınızla ilgili bir takım konular ve problemler yaşayabilirsiniz. Aman dikkat diyorum. Sevgili oğlaklar biraz zorlanacak, sinirlerine hakim olması lazım, kavgalardan uzak durması lazım. Hayatındaki zorlukların farkına vararak güzel bir şekilde hareket etmesini sağlarım. Sevgili kovalar, evet burada Satürn transiti sizi ne kadar zorluyor olsa da bu tutulma size bir can suyunu verecek ve hayatınızdaki o blokajlar, o problemler, o sıkıntılar bir nebze ne yapabilecek? Rahatlayabilecek. Benim tatlı tatlı minnoş minnoş en sevdiğim burç sevgili balık burcu, size de uyarım.
Balıklar. Ben de çok seviyorum.
Evet, size de uyarım son derece ciddi ama burada tabii ki özellikle balık burcunun ilk 5 gününde doğanlar için Jüpiter'in orada olumlu etkisiyle beraber hayatlarında bir takım ilerlemeler, şanslar ve fırsatları yakalayacaklar. Bence balıklar 28 Temmuz'a kadar olan süreçte ellerini çabuk tutsunlar ve gelecek olan şansları iyi değerlendirsinler. Hayatlarında olumlu gelişmeyi sağlasınlar.
İnşallah. Yani genel olarak herkes bir dikkat etsin diyoruz.
Tabii herkes bir dikkat etsin. Yani herkes bir dikkat etsin.
Peki. Aynen.
Şimdi tutulmanın bir olumlu bir de olumsuz olarak etkilediği burçlar var sevgili Funda.
Evet.
Burada ama benim yine bunu söylüyorum. Özellikle bu Mars'la Plüton'un o karşılıklı kontağı hiç hoş değil.
Karşılaşma.
Yılın en esasında problemli günlerinde bir tutulmayla olayları daha fazla şiddetlenecek. Cinayetler, saldırılar fazlasıyla olacak.
İnşallah en hafif şekilde atlatırız diye umuyorum.
Kadınlar dikkat etsin. Kadınlar dikkat etsin.
Evet, evet. O enerjiyi biliyorum maalesef.
Kadınlarla ilgili olaylar son derece ciddi olacak.
Kadınlar çiçektir.
Hadi sana gider ayak bir tane gol atayım.
Bunlar iyi olsun. Hadi.
Aralık 19'da yaşanacak olan bir Venüs retrosu başlıyor. İşte o zaman orada her şey çok daha problemli olacak.
Aa.
Türkiye'de o çok ciddi skandallar, Ve yolsuzluklarla ilgili dosyalar fazlasıyla patlayacak ve ekonomik anlamda tüm dünyada ciddi problemlerin olabileceği ve ekonomik anlamda da bizim ülkemizde ciddi problemlerin olabileceği, var olan bereketsizliğin daha fazla artabileceği bir dönem.
Ortaya çıkacak.
Bunu da bu videoya özel, hani böyle çıkınımda saklıyordum kendi yurtumuma.
Ay teşekkür ederim. Bana özel oldu bu.
Özel bir şey yapalım dedik.
Papatya. Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Peki bu, hemen sormak zorundayım. 2022 daha iyi olur diyor muyorduk? Öyle değil mi?
Şimdi 2022'nin kitabını yazıyorum sevgili Funda.
Genel anlamda. Evet.
Şimdi bir kısıtlamalar ve engellemelerle yine karşı karşıya kalacağız.
Bekliyoruz. <chuckles>
Tamam mı?
Covid devam ediyor yani.
Tabii tabii devam ediyor o bir takım gezegenlerle ilgili. Mesela şimdi tam tutulmalarla ve yeni aylar, dolunaylar üzerinde çalışıyorum. Tam konuya hakim değilim. Ama tabii şöyle bir şey söyleyeyim. Jüpiter'in Balık burcuna gelmesiyle beraber Uranüs'ten ve Plüton'dan alacağı o olumlu etkiyle, olumlu kontaktan dolayı bir takım rahatlamalar söz konusu olacaktır.
İyi.
Ama sevgili ikizler ve yay, geçen sene Mayıs ayında başlayan sorunlar, bu ay Haziran, önümüzdeki yıl yine Mayıs-Haziran ayında yaşanan problemler, bütün burçlar. Esasında eğer burayı düzeltmezsek 2022 29 Ekim'de bir şamar yiyeceğiz. Allah Allah diyorum. Ülkemiz açısından da, evet, ülkemiz açısından da çok ciddi bir kritik evreye giriyoruz.
Daha sertleşerek gidiyor yani.
29 Ekim 2022, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin doğum günü.
Evet.
Ondan sonra orada bir Mars,
2023'te 100 oluyor.
orada bir Mars retrosuyla merhaba diyeceğiz. Sana bir şey diyeyim mi? Bak gör düşmanlarımızla nasıl bir savaş içine giriyoruz. Gizli düşmanlarımızla ilgili ortaya çıkacak.
Ortaya çıkacak hepsi açık.
Zaten bu tutulmalarla beraber çıkıyordu. Tamam mı?
Evet, evet.
Eteğindeki o ne kadar taşları varsa Funda, o dönemden itibaren görmeye başlayacağız.
Hayırlısı olsun yani, bizi gene zor zamanlar bekliyor. <chuckles>
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kurtuluş Savaşı'ndan itibaren benim güzel ülkem net her türlü aşamayı gördü. Bu ülke her zaman küllerinden doğar.
Kesinlikle.
Ülkenin insanları o kadar tatlı ki, o kadar inançlı ki, o kadar, yani biz katmerliyiz kardeşim.
Çok. Çok.
Her türlü anneannenler, babaannenler, dedenler, nenenler açlıkla terbiye olmadı mı o savaş döneminde?
Aynen öyle. Tabii, tabii, tabii.
Yoklukla terbiye olmadı mı? Biz yine iyi günlerdeyiz.
Kesin. Aynen. Biz öyle bir ecdattan geldiğimiz için her şeye dayanıklı bir şekilde devam ederiz.
Yine iyi günlerdeyiz. İşte bak.
Mücadeleci bir ruhumuz var zaten.
Aynen. İşte bak. Oradaki o mücadele bizim bugünlere gelmemizi sağladı. Şimdi bu mücadele yeniden bir yapılanmaya gideceğiz.
Hı.
Bu ülkenin insanına, bu ülkeye bir şey olmaz. Sevgili Atatürk'ün çok güzel bir lafı var.
Hadi atasözünü unuttum ben. İlelebet payidar kalacaktır diye bir sözü var ya. O sözü son derece.
Tamam. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.
Ha, vay, ha, ben abiye kızı gibiyim kız. Söz aklımda, telaffuz yok.
Merkür, Merkür.
Tamam, süper.
Eyvah Merkür.
O yüzden hani Gülben Ergen'in bir lafı vardır ya, unutmayın ki bana hiçbir şey olmaz. Türkiye Cumhuriyeti içinde unutmayın ki Türkiye Cumhuriyeti'ne hiçbir şey olmaz diyorum.
Aynen. Hiçbirimize de hiçbir şey olmaz. Temiz kalp, inançla aynı şekilde devam edelim. Çok güzel toparladın.
Biz var ya, biz böyleyiz, böyleyiz.
Sağ ol.
Bak biz birbirimizi yeriz ama biz böyleyiz.
Evet. Aynen öyle. Hele bir tehdit gelsin. Bak nasıl böyle tek yumruk oluyoruz hepimiz.
Herhalde. O yüzden her şey iyi olacak Allah'ın izniyle ama buna biraz tabii ki zaman, buna biraz vakit var.
Aynen öyle. İnancımızı yitirmeyelim. Yüzüğümüzü de göstereyim. Teşekkür ederim.
İnancımızı, bakayım.
<laughs> Bak çok güzel çakralarımızı çalıştıran.
Evet.
Teşekkür
İnancımızı yitirmeyeceğiz. Çalışmamızı yitirmeyeceğiz.
ederim. Tabii, tabii.
Akıllı olacağız. Kim dost, kim düşman, kim iyi, kim kötü bunların farkına varacağız.
Tam olduğu zaman.
Varmak zorundayız. Bizden sonra gelen nesile bu ülkeyi pırıl pırıl, tertemiz, güzel yaşanır bir halde bırakmak zorundayız.
Ekonomiye de dikkat edeceğiz. Aynen öyle. Aynen. Nasıl bize bıraktılar, biz de aynı şekilde bırakmamız gerekiyor.
Evet, ruhları şad olsun. Allah ruhları mekanı cennet eylesin.
Amin, amin.
O Atatürk'ün silah arkadaşlarının.
Amin, amin. Atatürk'ün, bütün arkadaşlarının, bütün şehitlerimizin hepsinin mekanı cennet olsun. İnşallah onlara layık vatandaşlar olalım hepimiz.
Amin. Amin.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık, yüreğine sağlık.
Ben
Harika bir program oldu. Seni ağırlamak şeref duyuyorum.
yaparız yine.
Gene yapalım. Çok teşekkür ederim. İyi ki geldin. Sağ ol.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Sen de iyi bak. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşça kal. Sağ ol.